Burak Başoğlu 4 yaşında olmasına rağmen duyduğu her şarkıyı kolaylıkla ezberleyebiliyor. Enstrüman eşliğinde söylediği şarkı ve türkülerle sosyal medya kullanıcılarını tabii şaşkına çeviriyor.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyor düşmana karşı. Of ettiğim eyvah. Ama ben gidiyor düşmana karşı. Of etmişim eyvah.
Eğer sosyal medya kullanıyorsanız Burak'la karşılaşmışsınızdır muhtemelen. Sosyal medyanın yeni fenomenlerinden biri Burak ve 4 yaşında daha. Onu bu kadar ünlü yapansa sanki yaşanmışlıkları varmışçasına içten söylediği duygusal bir şarkı. O kadar çok beğenildi ki performansı o videoya yenilerini de ekledi.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Sesi ayrı, tavırları ayrı büyüledi.
Ölürüm aramam varken kavuşmamız haram olur.
Söylediği her şarkıda binlerce kişinin beğenisini topladı.
Dede haklıymış meğer, aşk uğruna yazanlar.
Burak Başoğlu sanal alemin en küçük fenomenlerinden biri oldu.
Neden beni kırdırma? Gel artık.